Tanrı'yı suçlamak çok kolay. Yani onun umurunda değil. Sen onu sabaha kadar suçla. Herkes gerçeği biliyor. Onu suçlayacak bir durumun yok ki senin. Senin eğitimine göre seni buraya bir programın içinde gönderiyor. Tamam diyor. Ben sana anne babayı verdim diyor. Onlarla diyor sen seçim yaparak bulman gereken yolu bulacaksın. Onlar sana kılavuz olacak diyor. Tabela olacak diyor. Devam edeceksin ama seçimi sen yapacaksın diyor. Düşünsene ya, en basit bir şeyi seçerken bile kararsız kalıyorsun. Değil mi? Nasıl seçim yapacaksın hayatta? Nasıl dolabı açıyorsun, ne yiyeceğim? Sabah açıyorsun gardırobı, ne giyeceğim? Bak, kararsızlık. Seçim yapamıyorsun. Net olamıyorsun. Çünkü bir şeyi seçtiğinde arkasından pişman olabileceğin düşüncesi daha ağır basıyor. Yoksa ben bir şeyi umurumda olmaz ki, seçtim seçtim ne olacaksa olacak derim ama seçimi gölgeleyen bir sonraki aşamayı düşünüyor olman. Ama oraya gelmedi ki daha. Sen seçimini yap. Seçim.